Ver şu anahtarı Tayyar'a. Sabır taşı çatladı. Görelim şu hesabı.
Hesabımızda bir yanlışlık oldu toprağım. Piyangodan sana kız değil, bir tomar para çıktı. Bak sen ömrü hayatında böyle para gördün mü? Tam beş bin lira var burada. Daha istersen daha da var.
Ben senden para mı istedim lan? Ha? Nur istiyorum lan ben Nur'u!
Ya bana bak. Ah. Al bu paraları git. Başın derde sokma. Bu işin sonu kötü olacak.
Bana hala para diyorsun Tayyar. Sen bana sözümden döndün mü diyorsun ha?
Ya kız seni istemiyor. Ben naz yapıyor sandım da sana gel al dedim. Meğer başka sevdiği varmış. Bak bu kızdan sana yar olmaz. Hem kirletilmiş bu biliyor musun? Başkası kanına girmiş bunun.
Öldürürüm onu. Öldürürüm! Ver anahtarı Tayyar.
Ya anahtar manahtar yok. Kız da yok lan. Yeter artık.
Vallahi Yasin abi sen de biliyorsun kardeşini. Bir harala gürele gidelim diye tutturdu, şimdi de ortada yok. Ay size de çok ayıp oldu. Kusura bakmayın. Herkese selamlar. Hadi, hadi hoşça kalın. O Zarife de gitmedik diye zil takıp göbek atmadıysa bana da Hafize demesinler. Aslında iyi de oldu. Nur'u yalnız bırakıp gitmek hiç içime sinmiyordu. Polisten de bir haber yok. Ne oldu o deliye? Uyku muyku yok artık ha.
Anne korkma artık. Tamam deli bu. Nasıl geldiyse öyle gitmiştir geri. Nur'u da sıkıp durma deli aşağı deli yukarı.
He, sana söylemesi kolay tabii. Ah abim ne çekti o deliden bilemezsin. Emin oğlum hadi kahveye git de babanı bir dürt, oyuna falan dalmıştır. Niye haber vermediniz diye hırlar vallahi.
Tamam anne, tamam.
Oy.
Bu zamanda kız evlat yetiştirmek nasıl zor bilemezsin. Ah hafazan Allah, Nur'un başına gelenler senin başına gelse de ay ne yapardık?
Hadi ben odama gidiyorum. Çalışacağım biraz.
Aman sen de hemen kaç. Yabani bu yabani.
Aha. Sana ne lan salak? Kimsin lan sen? Salak.
Yine soluyor içimde bütün çiçekler, başka bir baharda gülümserler. Yorgun kalbim, yorgun hayallerim, direniyorlar bana, hala yenilmedim. Hep bir ümit yüreğimde, hep aynı cesaret. İçimden bir ses der, sabret, sabret. Onca düşün arasında, yıllar ardından geriye bana kalan yine hüsran her daim, feryat figan kalbim zehir olur, başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hüsran, feryat figan kalbim, yenilmedim o Zalim görmüyor ki ya Rabbim. Hüsran, feryat figan kalbim, zehir olur başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hüsran, feryat figan kalbim, yenilmedim o zalim, görmüyor ki ya Rabbim.
Ah. Ah başım. Ah başım. Ah. Ah başım.
İclal bit. İclal.
Anne.
İclal.
Anne.
İclal yavrum. İclal. İclal ne oldu yavrum?
Anne ben. Ah başım çatlayacak.
İclal tamam, sakin ol.
Anne. Anne ben hatırlıyorum. Kazayı hatırladım, her şeyi hatırladım ben.
Yavrum sakin ol. Tamam mı? Sakin ol. Bak hastaneye gidelim.
Ay, gidelim gitme. Hocam gelmedi.
Dur.
Ah.
Sinan. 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 Sinan.